Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTube hocanız Ersin Hoca. Logaritmaya devam ediyoruz. Logaritmaya hangi başlıkla devam ediyoruz? Logaritma fonksiyonu tanım kümesiyle. Diyor ki fx eğer logaritma a tabanında x fonksiyonuysa üç şeye diyor dikkat edeceksin. bir. X yani üst taraftaki ifade diyor sıfırdan diyor büyük olacak. Tamam. iki. Alttaki ifade diyor sıfırdan diyor büyük olacak. Bir de diyor sakın diyor bir olmayacak. Buna biz tanım kümesi diyeceğiz ve karşımıza çıkan tüm soruları bunların ışığında gerçekleştireceğiz. O zaman galiba ben mevzuyu özetlersem alttaki üstteki sıfırdan büyük olacak. Alt taraftaki birden farklı olacak. Alttaki üstteki sıfırdan büyük, alttaki birden farklı. Sorumuz da der ki fx eşittir logaritma yedi tabanında x eksi üç fonksiyonu en geniş tanım kümesi aşağıdakiler hangisidir? Şimdi bakıyorum. yedi zaten sıfırdan büyük. yedi zaten birden de farklı. O halde kala kala bir üstteki ifademiz kalacak. Üstteki ifade sıfırdan büyük olacaktı. Eksi üçü karşı tarafa atarsam x dediğim ifade üçten büyük olacak. üçten büyük olan ifadeler nereye giderler? Sonsuza giderler. E, bu da olabilir. Bu da olabilir. Ama bizimkinde eşitlik yok. Onun için oval parantez olacak. Dolayısıyla doğru cevabım E seçeneğidir. Şimdi iki tane fonksiyonum var logaritma ile alakalı. Tabi birleştirince bir fx fonksiyonu denmiş ama fx'in içerisinde iki tane logaritmam var ve de yine en geniş tanım kümesi sorulmuş. En geniş tanım kümesi sorulduğunda gözünü sevdiğimin ne olur rica ediyorum. Neye dikkat edeceğiz? Başlıyorum. Burası sıfırdan büyük olacak. Birden farklı mı? Evet. O zaman sadece üst taraf kaldı. X eksi iki dediğin ifade sıfırdan büyük. Eksi ikiyi karşı tarafa attığımda x dediğim ifade ikiden büyük. Bu da cepte. Geldim buraya. Taban sıfırdan büyük mü? Evet. Birden farklı mı? Evet. O zaman dokuz eksi x'e odaklanıyorum. dokuz eksi x sıfırdan büyük. Bunu karşı tarafa atarsan x dokuzdan küçük olmuş olacak. Bu durumda x dediğin ifade iki ile dokuz arasında olmalı. Bak ikiden büyük olacak diyor. Öteki de dokuzdan küçük olacak diyor. Dolayısıyla iki ile dokuz arasında. Ama bu sefer aralık sormamış. Bu sefer diyor ki bu aralıkta diyor kaç tane diyor tam sayı var. Sayalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dolayısıyla altı tane değer var. Doğru cevabım C seçeneği. Hmm, işler birazcık karışmaya başlayacak ilerleyen sorularda. Deminkinde ne güzel tabana bakmıyorduk. Taban üçtü, beşti, yediydi. Sıfırdan büyük, birden farklı diyorduk. Geçiyorduk. Şimdi ikisini birden kontrol edeceğiz. Başlıyorum. sekiz eksi x dediğimiz bu taban sıfırdan büyük. X eksi beş dediğimiz üstteki ifade sıfırdan büyük. Ve sekiz eksi x dediğimiz taban ifadesi kesinlikle birden ne olmak zorunda? Farklı. Alttaki sıfırdan büyük, üstteki sıfırdan büyük ve alttaki ifade birden farklı. Peki bunları bir toparlayalım. Eksi x attım karşıya. X dediğimiz ifade sekizden küçük oldu. Eksi beşi karşı tarafa attım. X dediğim ifade beşten büyük oldu. Eksi x'i bu tarafa, biri bu tarafa gönderdim. Dolayısıyla x ifadesi yediden farklı oldu. Şimdi şurasını bir okuyalım. Sol taraftaki diyor ki x diyor sekizden küçük olacak. Sağ taraftaki diyor ki beşten diyor büyük olacak. O zaman ben ne diyorum kardeşim? beş ile sekizin arasında olacak.
Ama bir de şunu da devreye sokuyoruz. beş ile sekiz arasında olacak ama yedi olmaz diyor. O zaman yediyi gönderiyorum. O halde beş ile sekiz arasından yediyi şutladığımız E seçeneği bizim için doğru cevap olacaktır. Şimdi fonksiyonun yine en geniş tanım kümesi sorulmuş. İkisinde de x'ler var. O zaman başlıyorum. üç eksi x sıfırdan büyük olacak. Üste geçiyorum. X kare eksi x eksi altı sıfırdan büyük olacak. Alta dönüyorum. üç eksi x ifadesi birden kesinlikle farklı olacak. Önce bu kolayı halledelim. Eksi x'i karşı tarafa attım. X, biri bu tarafa attım. X ikiden kesinlikle ne olmalı? Farklı. Bunu bu tarafa atarsam x üçten küçük olacakmış. Fakat buraya geldiğimde bu ikinci dereceden bir eşitsizlik ifadesi. Dolayısıyla bunu çarpanlarına ayırıp tablo falan çizmem lazım. O halde yapalım. X eksi üçe x artı iki diye ayırdım bunu. Köklerini bulalım. Buranın kökü üç, buranın kökü eksi iki. Sonrasında ise buraya eksi iki, üç yazdım. X karenin işareti malumunuz öndeki katsayı açısından pozitif. Artı ile başladım. Eksi artı. Bizden sıfırdan büyükler isteniyor. Hmm. Şimdi bu diyordu ki x üçten küçük olacak. Ama bu bölge üçten büyük olan bölge. Dolayısıyla ikisinde kesişen yerin olma ihtimali söz konusu değil. Burası gitti. Şimdi bu diyor ki eksi ikiden küçük olacak. Bu diyor ki üçten küçük olacak. O zaman eksi ikiden küçük olanları alabilirim. Eksi ikiden küçük olanlar. Ama bir de şey diyordu. ikiden iki olmayacak diyordu. Zaten eksi ikiden küçükse ikinin olma ihtimali yok. O halde sorumuzun cevabı eksi ikiden küçük olanları gösterebileceğimiz eksi iki ile eksi sonsuz aralığı olan D seçeneğinde bulunacaktır diyoruz. Diyor ki fonksiyon en geniş tanım aralığı nedir? Şimdi artı beş bizi bozar mı? Bozmaz. Yani biz neye bakacağız? Biz buna bakacağız. Sıfırdan büyük mü? Evet. Birden farklı mı? Evet. O zaman sadece üst tarafa bakıyorum. X eksi bir diyorum. Sıfırdan diyorum büyük olsun. Bu durumda sen bunu karşı tarafa atarsan x diyoruz birden ne olacaktır? Büyük olacaktır. E x birden büyük olacaktır kısmı nasıl göstereceğiz? bir ile sonsuz aralığında diye göstereceğiz. Durumu bu şekilde kurtarmış olacağız. Fx logaritma on tabanında x eksi bir bölü iki eksi logaritma beş tabanında x artı üç. Arkadaş aradaki eksiymiş. Bunlar bizi ilgilendirmez. Yanına üç koymuşlar, beş koymuşlar. Hani artı beş var demek soruda biliyorsun. Onlar çok önemli değil. Ben tabana bir odaklanayım. Burası sıfırdan büyük mü? Evet. Birden farklı mı? Evet. O zaman üst tarafa dönüyorum. X eksi bir bölü iki diyorum. Sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük. Buraya geldim. Sıfırdan büyük mü? Evet. Birden farklı mı? O da evet. O halde x artı üç dediğin ifade sıfırdan ne olacak? Büyük. Çarptım. X eksi bir sıfırdan büyük. Attım. X birden büyük olacak. Attım bu tarafa da x eksi üçten büyük olacak. Şimdi diyor ki bir tanesi birden büyük olacak diyor. Bir tanesi de eksi üçten büyük olacak diyor. E ne yapacağım ben şimdi? Bak burada bazen arkadaşlar karıştırıyormuş. Bana mesaj falan atıyorlar. O zaman onu şöyle yapalım. Şimdi eksi üç olsun burası. Burası da bir olsun. Şimdi bir kısım birden büyük olacak diyor burası.
Bu kısım da eksi üçten büyük olacak diyor. O zaman ikisinin kesiştiği bölge neresiyse orası dikkate alınır. Yani birden büyük yer. Birden büyükler nereye doğru giderler? Sonsuza. Dolayısıyla bir ile sonsuz aralığında olacaktır en geniş tanım kümesi. Evet, yine bir en geniş tanım kümesiyle karşı karşıyayız. Artık mevzuyu öğrenmişsindir. Diyorum ki taban diyorum kesinlikle sıfırdan büyük olmalı. Büyük. Birden farklı olmalı. Birden farklı. O zaman üst tarafa kaldık sadece. Eksi x kare eksi iki x artı otuz beş sıfırdan büyük olacaktır. Şimdi ben ikinci derece denklemlerde de biliyorsunuz soruları çözerken bu eksileri pek sevmediğimi söylemiştim. Bunların hepsini bir karşı tarafa atayım. Sıfırdan küçük x kare artı iki x eksi otuz beş. Çünkü bunu çarpanlarına ayırmak biraz daha kolay. Çarpanlarını ayırdığımda x artı yediye x eksi beş. Çünkü kafadaki o x karenin önündeki eksi ifadesi bazen çarpanları ayırırken öğrencinin kafasını karıştırıyor. Ne yapıyormuşuz? Hep atıyormuşuz karşıya kardeşim. Pozitif hale getiriyorsun. Çarpanlara daha kolay ayrılsın diye. Şimdi eksi yedi buldum. Bir de beş buldum. Buraya eksi yedi yazdım. Buraya da beş yazdım. X karenin işareti artık çarpanlarını ayırdığımız kısım olduğu için pozitif olarak değerlendiriyorum. Burası negatif, burası da pozitif. Benden istenilen yer sıfırdan küçük olan yer. O halde aradığım aralık eksi yedi ile beş aralığı olacaktır. Tabi bu aralık oval bir aralık, bilginiz ola. Çünkü eksi yedi ile beşi dahil edemiyoruz. Malum bizim de eşitsizliğimizde zaten eşitlik durumu söz konusu değil. Evet, diyor ki fonksiyon en geniş tanım kümesi nedir? Başlıyorum. X eksi iki yani alttaki sıfırdan büyük. X kare eksi dokuz yani üstteki sıfırdan büyük. X eksi iki yani alttaki birden kesinlikle farklı olmalı. Eksi ikiyi attım karşıya. X ikiden büyük. Eksi ikiyi attım karşıya. X üçten farklı ve burası bir eşitsizlik ikinci dereceden. Onun için çarpanlarını ayırmam lazım. X eksi üçe x artı üç diye çarpanlarını ayırıp bunların köklerini bulursam bir üç geldi, bir de eksi üç geldi. O zaman tablomu çizeyim. Burası eksi üç, burası üç. İşaretlerim artı, eksi, artı. Yani şuralar isteniyor. Sıfırdan büyükler. Şimdi diyor ki x diyor ikiden büyük olsun diyor bu. Arkadaş bak taradığım bölgelerden bir tanesi eksi üçten küçük. Yani bir sayı hem eksi üçten küçük olup hem de ikiden büyük olamaz. Dolayısıyla bu bölge gitti. Burası ne diyor? üçten büyük olsun. Seninki ne diyor? ikiden büyük olsun. Hani demin bir sayı zor çizip öyle göstermiştik ya, tekrardan göstermek istiyorum. Burası iki, burası üç. Bir tanesi ikiden büyük diyor, bir tanesi üçten büyük. Dolayısıyla biz üçten büyüklere dikkat alacağız. O halde üçten büyükler üç ile sonsuz aralığında. Şunu da tabii ki pas geçmiyoruz. üçten farklı demişti zaten, oval parantez olduğundan da üç dahil değil. O halde aradığımız en geniş tanım kümesi üç ile sonsuz aralığıdır. Hmm, demiştim ben, işler karıştıkça karışıyor. Şimdi buranın sıfırdan büyük olduğunu görüyorum. Bir de birden farklı. O halde üst tarafa odaklanıyorum. X kare eksi dört x, x kare eksi dört x sıfırdan ne olacak? Büyük.
Burası sıfırdan büyük. Birden de farklı. O zaman bir de x kare eksi x eksi yirmi sıfırdan büyük olacak. Ha, bak bu bana neyi hatırlattı biliyor musun? A Y T dersleri içerisinde eşitsizliğin son kısmında iki tane eşitsizlik verilip ortak çözüm kümeleri falan yapıyorduk. Onu hatırlattı. Şimdi ben onun üzerinden bir yürüyeyim. X parantezini alırsam burası şöyle olur. Buradan gelen köklerden bir tanesi. Şunu sıfıra eşitlediğimde x eşittir sıfır. Bunu sıfıra eşitlediğimde x eşittir dört olur. Burada bir duralım. Aşağı geçtim, çarpanlarını ayırıyorum. X eksi beşe x artı dört diye çarpanlarını ayırdım. Bunun kökünü buldum. X eşittir beş. Diğerinin kökünü buldum. Eksi dört. Sonra böyle üç tane çizgi çekiyorduk. Buna birinci denklem diyorduk. Buna ikinci denklem diyorduk. Bu birinci denklemimiz, bu ikinci denklemimiz. Kökleri, bütün bulduğumuz kökleri sıralayacağız. Eksi dört, sıfır, dört ve beş. Birinci denklemin kökleri birinci bölümde oluyordu hatırlarsanız. Buraya kadar çekiyorduk. İkincinin ise ikinci bölümde oluyordu. Birinci denkleme dönüyorum. X karenin katsayısı pozitif. Burası artı, burası eksi, burası artı. İkinci denkleme baktığımda x karenin karşılığı yine katsayısı pozitif olduğundan da artı, eksi, artı. Biz birincisinde sıfırdan büyükleri istiyoruz. O zaman buralar. İkincisinde sıfırdan büyükleri istiyoruz. O zaman buralar. Şimdi ikisinin de kesiştiği bölge lazım bana. Bakın ikisinin de kesiştiği yerler buralar. Dolayısıyla eksi sonsuz ile eksi dört arası birleşim. beş ile de sonsuz aralığı gelecektir diyoruz. Güzel sorulardan bir tanesi oldu. Çünkü sadece logaritmanın dışına çıktık. Bir de eşitsizlik sistemleriyle alakalı soruyu da bakmak zorunda kaldık. Hoş bir soruydu. En geniş tanım aralığı demiş. Başlıyorum. Diyorum ki burası sıfırdan büyük. Ayrıca orası birden de farklı. Bu durumda dört eksi x kare bölü x kare artı yedi dediğimiz üst taraf sıfırdan büyük olacak. Şimdi arkadaşım x kare artı yediyi görüyor musun? O x kare artı yedi ifadesi bence kesinlikle pozitif. Çünkü x kare sıfır ya da sıfırdan büyük olacak. yedi ile topladığında kesinlikle pozitif. E üst tarafla alakalı bir şeyler yapmamız lazım. Hmm. Ya da şöyle hatırlatalım. Bu da neticede bir eşitsizlik. Üst tarafın köklerini bulalım. dört eksi x kare eşittir sıfır. dört x kare x buradan bir iki bir de eksi iki. Fakat alt tarafın kökü yok. Çünkü x kare artı yedi eşittir sıfır denildiğinde x karenin karşılığı eksi yedi. Yani karesi eksi yedi olan gerçel sayı bulamayız. Dolayısıyla tablomuzda sadece iki tane kökümüz olacak. Bunlardan bir tanesi eksi iki, bir tanesi iki. Yukarıdaki x karenin işareti eksi, aşağıdaki x karenin işareti artı. Eksi artıya böldüğümde buradan karşılığı eksi geldi. Eksi artı eksi koydum. Benden istenilen sıfırdan, aa, tamamdır bitirdik galiba mevzuyu. Sıfırdan büyükler istendiği için aradığımız aralık eksi iki ile iki aralığı olacaktır. Sorumuzda logaritma x eksi üç tabanında x kare eksi üç x eksi on fonksiyonun en geniş tanım kümesi sorulmuş. En geniş tanım kümesi sorulduğuna göre klasik hikayemize başlıyoruz. X eksi üç sıfırdan büyük.
X kare eksi üç x eksi on sıfırdan büyük ve alt taraftaki x eksi üç ifadesi birden farklı olacak. Bunu attım karşıya, x üçten büyük oldu. Şunu da karşı tarafa attım, x dörtten farklı oldu. Burada ise yine bir eşitsizlik hikayemiz var. Çarpanlarını ayırıyoruz. X eksi beşe x artı iki diye ayırdım. Kök buluyoruz. Buradan bir tanesi beş geldi, bir tanesi eksi iki. Tablomuzu çiziyoruz. Eksi iki ve beş. Şimdi x karenin işareti pozitif olduğundan dolayı buraya artı mı koydum? Burası eksi, burası artı. Biz pozitif yerleri arıyoruz. Öyle dedik, sıfırdan büyük. Yalnız şöyle bir durum var. Yine aynı şey bundan önceki bir iki soruda da denk gelmiştik. X üçten büyük diyor. Fakat burası eksi ikiden küçük diyor. Yani sayı eksi ikiden küçük ve üçten büyük olamayacağı için burasını alamadık. Şimdi üçten büyük, beşten büyük hangisini dikkate alacağız? Hemen bir sayı doğrusu çizeceğiz. üçten büyük, beşten büyük. Bu üçten büyük diyor. Bu beşten büyük diyor. İkisinin kesiştiği yer beşten büyük olan yer. beş ile sonsuz aralığı. Son olarak şunu da kontrol edelim. dört olmaz diyor. Zaten beş ile sonsuz aralığında dört mevcut değil. Sorumuzda fx logaritma üç tabanında x kare eksi mx artı üç fonksiyonu her x eleman reel sayısı için tanımlı bir fonksiyon olduğuna göre m'nin değer aralığı nedir? Şimdi arkadaşlar bir kere alt taraf sıfırdan büyük ve birden farklı. O zaman üst taraf x kare eksi mx artı üç sıfırdan büyük olması gerekiyordu ya. Diyor ki her x için geçerli. Hemen yine eşitsizliğe dönüyorum. Bir eşitsizlik tüm reel sayılar için geçerliyse o eşitsizlikteki ikinci derece denklemin ne olması lazım? Deltasının sıfırdan küçük olması lazım. Bu denklemin deltasının sıfırdan küçük olması lazım. Hocam dilim mi sürçtü? Delta sıfırdan büyük olması gerekmiyor mu? Bak sıfırdan büyük. Onunla alakası yok. Bir eşitsizlik her zaman sağlanıyorsa delta sıfırdan küçük olacak. O zaman delta yazıyorum. B kare eksi dört A C ile denklemi kurdum. Şimdi burası m kare eksi on iki küçüktür sıfır oldu. M kare on ikiden küçükse m ifadesi kök on iki ile eksi kök on iki arasında olmalı. Düzeltirsek eksi iki kök üç ile iki kök üç arasında olacak. Adam da zaten bizden m'nin değer aralığını istemiş. Logaritma fonksiyonun grafiğine geldim. Diyor ki logaritma fonksiyonu pozitif reel sayılardan reel sayılara olan bir fonksiyondur. Evet, bunu evvelden konuştuk. A birden büyük için fx a üzeri x üstel fonksiyonun grafiğini çizmiştik. Şu an burada da görebiliyoruz onu. Bakın a üzeri x. Bunun ters fonksiyonu olan fx eşittir logaritma a tabanında x fonksiyonun grafiği de fx'in yani a üzeri x'in grafiğinin y eşittir x doğrusuna göre simetri olur. Bakın bir önceki dersin son kısmında bunu söylemeye çalıştım. Bir fonksiyonun tersi denilebilir. Bir de bunu alttan alttan mesaj verilebilir. Yani y eşittir x doğrusuna göre simetri denilebilir. Bakın y eşittir x doğrusuna göre simetriğini almışız. Dolayısıyla bu da bizim neyimiz olmuş? Logaritma fonksiyonumuzun grafiği olmuş. Tabi birden büyükler için bu böyle. Birden küçükler için ise ya daha doğrusu sıfır ile bir arasındakiler için Şimdi bu a üzeri x fonksiyonu böyle azalan bir fonksiyonda hatırlarsan. Öteki de y eşittir x'e göre alanında bu da logaritmanın grafiği olmuş olacak. Okey? Diyor ki hangisi diyor logaritma üç tabanında x fonksiyonun grafiği aşağıdaki hangisidir? Şimdi biraz önceki sayfaya biraz dikkatli baktıysanız e, taban birden büyükse logaritma a tabanında x için konuşuyorum. Taban birden büyükse fonksiyon artan olmalı. Şimdi bir kere bu artmış, bu artmış, bu azalmış, bu olmaz. Çünkü bizim üçümüz birden büyük. Bu azalmış olmaz. Bu da azalmış olmaz. Şimdi ikinci dikkat etmem gereken şey de şu. Yani grafikte verilen sayılar. Bakın bir vermiş, bir x ekseni kesmiş. Yani bir verdiğinde sıfır çıkmalı. Evet, logaritma üç tabanında bir sıfır eşit olur. Sen zaten buraya eksi bir yazamazsın ki. Çünkü biz yani nereden baksan bir on beş dakikadan beri sana tanım kümesi çözüyoruz. Üst tarafa negatif sayı oluşturamıyorsun. Dolayısıyla B seçeneği de gitti. Oldu bizimki A seçeneği. Logaritma üç tabanında x eksi iki demiş. Taban yine üç, yukarısı x eksi iki olduğundan dolayı fonksiyon bir kere kesin artan olacak. Bakıyorum o zaman Denizli ve Edirne seçenekleri azalan fonksiyon olduğundan dolayı gitti. Tanım kümesine bakıyorum. X eksi iki kesinlikle sıfırdan büyük, yani x ikiden büyük olacaktı. Dolayısıyla ikiden küçük ya da eşit değerler veremem. Bak iki vermiş, bir vermiş. Bunlar olmaz. ikide bir tane asimtot çizmiş. Gerçi artık türevde asimtot konuşulmuyor ama siz yine de bilin. Alamayacağı değer kısmı, yaklaşıp yaklaşıp alamayacağı değer kısmının aslında çizgisine asimtot diyoruz biz. Dolayısıyla ikiden büyük olması lazım. Dolayısıyla C seçeneği beni işaretle, beni işaretle diyor. Evet, bu sefer de logaritma bir bölü üç tabanında x demiş. bir bölü üç tabanı sıfır ile bir arasında olduğundan dolayı fonksiyon kesinlikle azalan olacak. Dolayısıyla B seçeneği artan, C seçeneği artan bir fonksiyon olduğundan dolayı bunlar olmaz. İkinci kısımda dikkat etmem gereken şey, bakın bu fonksiyonda sıfır yazılabilmiş. Fakat x yerine sıfır yazılamayacağını düşünüyorum. Çünkü x dediğimiz sayı pozitif olmalıydı. Bu da gitti. Hatta bakın bu fonksiyonda eksi yazdığım değerlerin karşılığı var. Siz x yerine eksi değerler yazamıyorsunuz. Çünkü tanım kümesini bozar. O halde aradığım cevap A seçeneği olacaktır. Şimdi taban iki bölü üç. Normal şartlarda şunu demem lazım size. Ha, fonksiyon sıfır ile tabanı sıfır ile bir arasında olduğu için azalan. Hayır ama bak bu sefer beş eksi x var. Fonksiyon bence artan olmalı. Hmm, o zaman Ceyhan gitti. O zaman Edirne de gitti. Bir de tanım aralığına bakalım. beş eksi x sıfırdan büyük olacak. Bunu bu tarafa atarsam x dediğin sayı kesinlikle beşten küçük olmak zorunda. Ee, beşten küçük olmak zorunda deyince galiba epeyce bir seçenek eleyeceğim gibi geldi bana. Bak burası beşten büyük. Bu taraflarda o olmaz. Şimdi kaldı bizim elimizde A ile B. E, B bak beşi geçmiş, o da olmaz. Hop işaretle geçmiş olsun. Cevap A. Ve geldim son soruma. Şimdi son soruyu aslına bakarsam beklenen nitelikte sorulardan bir tanesi olarak yazdım arkadaşlar.
Ben böyle soru bekliyorum. Böyle logaritmalı, içine şekil şukul katılacak bir şey olacağını düşünüyorum. Şimdi D sayısı, D noktası üç virgül bir. Bu şu demek. Bu fonksiyonda x gördüğün yere üç yazarsan karşılığı bir ya da başka bir deyişle a'nın da karşılığı üç demek. Önce şu x yerine üç yazdığımızda bir olma muhabbetini kullanalım. Hatta ondan öncesinde bir de asimtot mevzusunda kullanırsan durumu epeyce bir halletmiş olursun. Bakın x artı n kesinlikle sıfırdan ne olmalıydı? Büyük. Yani x eksi n'den büyük olacak. Bizde grafikte x birden büyük olacak diye bakarsam o zaman bu eksi n dediğin sayı bir. Yani n dediğin sayı eksi bir. Bu durumda yeni logaritma fonksiyonumuzda öğrendiğimiz bir şey yerine katarsak burasının karşılığı x eksi bir olacak. Şimdi gelelim deminkine. Hani üç yazdığında bir çıktı ifadesine. Y yerine bir yazıyorum o zaman madem sonuç bir çıkacaksa logaritma m tabanında x yerine üç yazarsam burası iki. M'yi karşı tarafa attığınızda buradan m'nin karşılığına iki bulduk. Süper. Artık fonksiyonumuzun yeni versiyonu y eşittir logaritma iki tabanında x eksi bir. Şimdi de on yedi yazalım bakalım sonuç olarak nereye gidiyor bu? on yedi yazdığımda buranın karşılığı ne geldi? Y eşittir logaritma iki tabanında on altı geldi. Hemen ikiye at karşıya. iki üzeri y on altı ise y'nin karşılığı dört. Bakın on yedi yazdığımda dört. üç yazdığımda bir. Şimdi yamuğun şöyle bir bakarsanız üst tabanı burası, alt tabanı burası, yüksekliği burası ve yamuğun alanı üst tabanla alt taban toplanıp ikiye bölüp yükseklikle çarpılacak. Üst taban bir, alt taban dört. Çünkü öyle bulduk. Yükseklik ne kadar? üç ile on yedi arasındaki fark olan on dört kadar. Bu durumda bir artı dört bölü iki, üst taban artı alt taban bölü iki çarpı yükseklik. E burası beş bölü iki yaptı. beş bölü iki çarpı on dört. on dört ile ikiyi sadeleştirdim yedi. beş çarpı yediden karşıda otuz beş. Etraftaki kitaplarda bizimkinde var. Ama bizimkini çözdükten sonra elinde başka dokümanlar varsa onlar üzerinde de lütfen bu tarz bir soru bul ve onların üzerine çalış. Üçgen olur, yamuk olur, kare olur. Logaritma ile beraber şekilli bir soru üzerine iyice yoğunlaş. Çünkü ben böyle bir şey bekliyorum. Hadi bakalım.